Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki sürekli aynı soruları yöneltiyorsunuz. Çok fazla pazarlık var ama bir türlü sonuca ulaşan ya da imzaya dönüşen herhangi bir transfer yok diye soruyorsunuz. Neden olmuyor? Gerçekten de bunun sebebi, birinci sebebi Galatasaray çok çok değerli ve önemli oyunculara gidiyor ve bunları almak da çok kolay değil. Pazarlıkları çok uzun sürüyor ama şimdi söyleyeceğim, yavaş yavaş artık imza noktasına dönüşmeye başladı diyebiliriz. Söz gelimi Paris Saint-Germain'de pazarlıkları devam eden Icardi, Bernat ve Parades gibi oyuncular neden şu ana kadar olmadı diyebilirsiniz. İşte onun sebebini de sizlere açıklamaya çalışacağım. Bunun dışında Galatasaray Icardi konusunda çok ciddi bir mesafe kat etti. Ondan bahsedeceğim. Yine Icardi dışında bir santrofor, iki santrofor konusundaki çalışmalarla ilgili bilgi vereceğim. Orta sahada yine yani Paredes'e rağmen bir transfer pazarlığı devam ediyor. Daha doğrusu Erden Timur iki takımla çok ciddi pazarlık halinde. Biri Paris Saint-Germain, diğeri de Tottenham ve Galatasaray'ın oyuncularına gelen transfer teklifleri konusunda da bilgi vereceğim. Çünkü onlar ön eleme maçlarını etkileyecek pozisyonu oluşturacak. Onu özellikle vurgulamak istedim. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Galatasaray videolarına zaten gerçekten çok büyük önem gösteriyorsunuz. Çok değer veriyorsunuz. Beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı yanında yorumlarınızı da okuyorum. Çok fazla belki hepsine yanıt veremiyorum ama en azından belli bir bölümünü okuyup yanıtlamaya çalışıyorum. Onu özellikle söylemem gerekiyor. Şimdi şöyle başlayalım. Transferde iç tarafa bakalım. İç tarafta neler oluyor? Önce onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Torreira ile ilgili biraz üzücü bir haber geldi. Hull City ile oynanan karşılaşmada sakatlanmıştı Torreira. İkinci derece zorlanma ve kemik ödemi oluştu. Dolayısıyla bu noktada bir ay civarında oynayamama. Bu da hem ikinci önelemenin birinci maçını hem de ikinci maçını kaçırma durumunun ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Tam da bu noktada bir başka transferi etkiledi bu konu. Berkan Kutlu'ya bazı talipler vardı. Belki gidebilir düşüncesi vardı ama şöyle bir gerçekle karşılaştık. Eğer Torreira'da böyle bir aylık bir süreç uzayabilir ya da işte uzamasa bile belli bir süreçte kullanabileceği oyuncu açısından Berkan Kutlu'yu Okan Buruk bırakmama kararı aldı ki bence de yerinde ve isabetli bir karar olduğunu söyleyebilirim. Bu noktada içeriden transferle ilgili bazı gelişmeler var demiştim. Onunla ilgili söyleyeceğim, Emin Bayram'a Stoke City talip oldu. Ama söylenen rakam 10 milyon euro. Galatasaray 10 milyon eurodan aşağıya vermeyiz diyor. Bu arada Westerlo'da, Belçika takımı Westerlo'da Emin Bayram'ı transfer etmek istiyor ama ben 10 milyon eurolara çıkabilecekleri ihtimalini çok fazla düşünmüyorum. Şimdi stoper bölgesine takviye var. Sol bekteki gelişmeler nedir diye de zaman zaman sorduğunuz oluyor. Buradan da yanıt vermeye çalışıyorum. Ama Sacha Boey konusundan bahsedelim. Önce bir kere şunu söyleyeyim. Sacha Boey, Victor Nelsson, işte Zaniolo, ya işte Torreira, yani bunlara gelen teklifler tatmin edici değilse Galatasaray bırakmak istemiyor bu oyuncuları. Neden? Çok basit nedeni var. Çünkü diyor ki biz Şampiyonlar Ligi'nde mesafe kat edebilmek için bu oyunculara ihtiyaç duyuyoruz. Eğer çok ciddi paralar gelirse tabii ki hayır demeyiz ama ciddi bir para gelmiyorsa o zaman neden bırakalım bu oyuncuları? Şampiyonlar Ligi'nde yolumuza devam edelim. Bir anlamda geçen sezonu şampiyon kapatan bir takımın devamı olarak bu yolumuzu aydınlatalım diye düşünce var, onu söyleyeyim. Sacha Boey'e iki teklif vardı biliyorsunuz, 12-14 milyon civarında teklif var. Bournemouth 12 milyon, Arsenal 14 milyon demişti. Bu nokta, yani daha doğrusu bu rakamlar kesinlikle Galatasaray tarafından kabul görmedi. Hatta şöyle bir iddia da var, onu da söyleyeceğim. Sacha Boey gitseydi yerine gelecek oyuncu konusunda da bir iddia olduğunu söyleyelim ama Galatasaray bir yandan da mutlu, şöyle mutlu. Nelsson'a, Zaniolo'ya, Torreira'ya, Sacha Boey'e gelen tekliflerin yetersiz olması, onların takımda kalması ve Şampiyonlar Ligi'ne gidecek yolda takıma güç vermelerini sağlayacak diyebiliriz. Hemen şöyle söyleyeyim, Sacha Boey gitseydi alternatifini bile hazırlamış diye bir Marka gazetesi iddiası var ki Marka'nın biliyorsunuz iddiaları çok güçlüdür. Thierry Rendall Correia'dan bahsedelim, sağ bek. Eğer giderse diyelim Sacha Boey, bu takdirde 24 yaşındaki Valencialı oyuncunun alınma ya da kiralanma durumu var. Çünkü 2026'ya kadar sözleşmesi var. Güncel piyasa değeri de 8 milyon euro olduğunu söyleyelim. Yani Galatasaray'da aslında imzalar atılmadı ama imzaya gelecek şekilde tüm oyuncuların görüşmelerinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Şimdi Pazarlıklar dedim, pazarlıklarla ilgili konuşalım. Nereden konuşalım? Şu Tottenham pazarlığından bahsedelim. Biliyorsunuz Tottenham aslında Victor Nelsson'u çok ciddi bir şekilde istiyor ama istediği parada bir türlü Galatasaray'ın istediği paraya ulaşılmıyor. Acaba bir takas konuşulabilir mi diye Erden Timur'la Tottenham yöneticileri arasında devam eden pazarlık var ki bu pazarlıkların biri. İkincisi de Paris Saint-Germain'le Erden Timur arasındaki pazarlık. Şimdi Galatasaray ne istiyor? Tottenham ne istiyor? Tottenham Victor Nelsson'u istiyor. Galatasaray diyor ki 25 milyon euro. Eğer istiyorsanız çıkış maddesi var, hemen verelim. Buna karşılık Galatasaray kimleri istiyor? O takımdan iki tane oyuncu var. Doğal olarak stoperiniz gittiği için Davinson Sanchez Tottenham'lı oyuncu, onu alırız diyor bir stoper olarak. İkincisi de Tanguy Ndombele'yi alırız. O da orta saha oyuncusu olarak. Yani bu ikiliyi alırız, size Victor Nelsson'u veririz. Pazarlığı var. Hatta Ndombele ile anlaşmış vaziyette. Biliyorsunuz Napoli'de kiralık geçirmişti sezonu. 2,5 milyon euro maaşa evet dedi Fransız orta saha oyuncusu. Ve işte bu noktada pazarlıkların devam ettiğini söyleyelim Tottenham'la. İkinci oyuncu kim dedik? Davinson Sanchez'ten bahsediyoruz. O da takımda düşünülmüyor. Düşünülmediği için bir senede sözleşmesi var. Orada Galatasaray'la Tottenham arasındaki pazarlıkta rakamlar biraz çelişkili ya da daha doğrusu farklı. 12 milyon euro diyor bir sene kalmış sözleşmesi oyuncuya Sanchez'e. Galatasaray da 8 diyor. Ben hatta bu 8'in bile İngiliz basınına yansıyan rakamın gerçek olmadığını düşünüyorum. Galatasaray 5-6'nın üstünde vermez. Ha şimdi şöyle bir şey var. 5-6 burada Ndombele'ye verecek. Aradaki Victor Nelsson farkı olacak. Ya da Victor Nelsson olmazsa bu kez Galatasaray tamamen bu oyuncuların transferine yönelecek ki bence de doğru bir hamle olacak. Dikkat ederseniz en başta söylediğim cümleyi tekrarlayayım. Galatasaray zor transferler için uğraşmasından dolayı bu imzalar biraz sıkıntılı oluyor. Şimdi devam etmek istiyorum. Şu sol bek meselesinde gelişme nedir diye sorarsanız Angelino devam ediyor. Yani onunla ilgili gelişmeler, pazarlıklar devam ediyor. Leipzig'le biliyorsunuz Hoffenheim'de geçirmişti sezonu. İkinci isim, sürpriz bir isim geldi. Onu şöyle söyleyeyim. Paris Saint-Germain'le Erden Timur arasındaki pazarlığa bırakayım. Üçüncü isim de Alex Telles, eski bir gözde. Onunla ilgili de Galatasaray bekliyor. Neden bekliyor? Eğer Angelino olmazsa işte o ikinci Paris Saint-Germain pazarlığındaki oyuncu, hadi söyleyeyim ismini, Bernat olmazsa o takdirde Alex Telles de gündemde olan oyunculardan biri olacak diye söyleyebiliriz. Şimdi şöyle devam edeyim. Şu santrafor meselesi de aslında Paris Saint-Germain'e bağlı. Önce Paris Saint-Germain meselesinden devam edelim. Paris Saint-Germain'le 3 oyuncu için Galatasaray'ın transfer çalışması ya da Erden Timur'un pazarlığı var. Bunlardan biri hepinizin bildiği gibi Icardi. Şimdi Icardi'yi istiyor. İkincisi Paredes'i istiyor. Üçüncüsü de Bernat'ı istiyor. Şimdi bu 3 oyuncuyu Juan Bernat'ı istiyor. 3 oyuncunun transferiyle ilgili konuşmalar devam ediyor. Ama bu noktada gerçekten de önemli bir gelişme Icardi, Paredes ve Bernat konusunda. Özellikle ilk ikisinden bahsediyorum. Biliyorsunuz takımın başına Luis Enrique geldi. Luis Enrique gelir gelmez şöyle söyledi. Ben Paredes ve Icardi ile çalışmak istemiyorum, düşünmüyorum dedi. Ve haklı, kendince haklı olduğu bir gelişmeyi de şöyle paylaşalım. Hücum bölgesinde benim diyor Neymar, Mbappe gibi iki tane çok önemli oyuncum var. Bunun yanında Ekitike diye bir oyuncuyu da transfer ettik Reims'ten, Hugo Ekitike. İşte 3 oyuncum var. Onun için orada ihtiyacım yok. Ön libero'ya da Ugarte'yi aldık. 60 milyon euro verdik Sporting Lisbon'dan diyor 22 yaşındaki oyuncuyu. Yani benim ön libero'ya da forvet bölgesine de ihtiyacım yok. O zaman bu oyuncuları gönderebilirsiniz diyor. Icardi konusundaki tek olumsuz gelişmeyi söylüyorum. Suudi Arabistan. Eğer Suudi Arabistan çekil aradan deyip çıkartabilirsek Suudi Arabistan'ı, Galatasaray Icardi konusunda anlaşmayı tamamladı. Yani Galatasaray istemediği, Paris Saint-Germain'in istemediği Icardi'yi transfer edecek. Onun dışında 7,5 milyon euro artı bonusları da vermeyi göze aldı. Hatta bunun kaynağını da sponsorlarla üretti. Yani Icardi her an açıklanabilir diyebilirim. Sadece şu Suudi Arabistan tekrar devreye girmezse ki oradaki rakam çok uçuk gerçekten, 100 milyon euro gibi rakamlardan bahsediyoruz. Paredes konusunda da anlaşmaların önemli bir yere geldiğini zaten söylüyoruz. Paredes'le oyuncu bazında anlaşma gerçekleşti. Şimdi Luis Enrique'nin bu açıklaması sonrasında da mesele çözümlenecek. Gelelim sol bekteki Juan Bernat'a. Yani Angelino, Juan Bernat, Alex Telles de Juan Bernat'ı. Onu da Paris Saint-Germain öneriyor. Diyor ki 2025'e kadar sözleşmesi olan oyuncuyu size kiralık verelim diyor. 2 gol 5 asisti var 30 yaşındaki İspanyol oyuncunun. 36 maç oynadı. Onu söyleyebiliriz. Yani gerçekten de önemli bir oyuncu. Ya Paris Saint-Germain'le pazarlıkta bu 3 oyuncunun gelmesi Galatasaray'ın yeniden ivmelenmesi anlamına gelecektir diye düşünüyorum. Peki Zaniolo ile ilgili gelişmeler ne diye sorabilirsiniz. Zaniolo gelişmesinde de şöyle bir şey var. Hala Hakim Ziyech'in henüz Suudi Arabistan olayı tam açıklanmadığı için eğer giderse biz o zaman Hakim Ziyech'e gidebiliriz diye bir düşüncesi var Galatasaray'ın. Onu da söyleyelim. Bir bakalım ekleyeceğim ne var? Şöyle santrofor bölgesi, biliyorsunuz Icardi gelecek ama Icardi'ye bağlantılı olarak tek santrofor olmayacak. Galatasaray'da yok Barış Alper dışında. Onun için de Luka Jovic pazarlıkları devam ediyor. Zaten Luka Jovic Fiorentina'dan ayrılmayı düşünüyor. Bu arada bir genç santroforun da kiralanması, David Datro Fofana'yı da Chelsea'den kiralarız. Böylece 3 santroforlu Icardi, Jovic ve Fofana'lı bir santrofor bölgesi oluşturabiliriz düşüncesi hakim. Son olarak şunu da söyleyeyim, basına yansıdığı için vurguluyorum. Michael Antonio'dan bahsediliyor ama ben 33 yaşındaki oyuncunun, West Ham'lı oyuncunun geleceğini pek düşünmüyorum ama kamuoyuna yansıdığına göre mutlaka bir istihbarattır diye bilgisini vermek istedim. Son olarak Günay Güvenç için Galatasaray 15 milyon TL'yi önerdi Gaziantepspor'a. Bakalım Gaziantepspor evet derse Günay Güvenç de imzayı atacak. Muslera'nın da 2024'te sözleşmesi sona eriyor. Evet, şöyle bir hızlıca toparlamaya çalıştım Galatasaray gündemini. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Neredeyim? Yine Tirebolu'da, Domaçlı'da işte ortanca ağaçları, salıncaklarıyla bu yeşilliği içerisinde sizlere seslenmeye çalıştım. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.
Şu şeyi çekelim de.